Hayvanlar kaçar ya. Köy kaçar.
Yanan ormanlarımız. Hey ya, bu çok büyük alan yanmış ya. Aşırı aşırı. Bak onları da kesmişler odunları. Odunları da kesmişler, dizmişler. Bu nasıl bir yangın ya, Allah'ım ya.
Hayvan gibi yandı. Eee şuralara kadar baksana, tepelere kadar yemyeşil şu hale.
Bunların hepsi kesilecek biliyor musunuz?
Hepsi benzin.
Bunların hepsini tek tek kesecekler. Hepsini kesecekler. Bak kesiyorlar zaten. Baksana. Kütüklere bak. Ağaçlar ya, yanınca kökleri bırakmış. Buraya kadar herhalde bak. Evet.
Bunları kesiyorlar bakın, tamam mı? Kesiyorlar. Aralarına